Güvenilir gayrimenkul ismi kar payı şirketi 1000 TL'ye 500 TL veriyor. İnsanlar bunu veriyorlar. Faize bulaşır mı? Bu tür şeylere çok dikkatli olun arkadaşlar. Adam daha ortada bir inşaat yapmamış, bir şey yapmamış. Milletten para topluyor, kar veriyor. Bu adam bu parayı nereden veriyor? Ticaret yapmıyor ki bu adam sana kar veriyor. Dikkat edin. Yani bu tür şeyleri bize ulaşın. Sıkıntı yok. Ben rahatsız olmam. Ha bu bir neydi o? Bir affedersiniz bir hayvan baba bir şey vardı çiftliği neydi o? Çiftlik bank. Bize soruyorlardı. Kesinlikle en az 1000 kişiyi ikna ettik. En az. Bizim hoca arkadaşlara dedim seferber olun. Ya Allah aşkına bir keçiyi 30 bin liraya satıyor. Ya dünyada bir keçi 30 bin lira eder mi ya? Akıl var, mantık var. Sana oradan kar verecek. Ya keçiden kar veriyor sana. Ters giden bir şeyler var burada. Bir şeyin bir ticareti var. Bu parayı nereden kazanacak, nereden verecek? Ya ne oldu? Belli oldu işte. Geçen 3 ay evvel birisi arıyor efendim. Diyor ki burada diyor bir kuyumcu var. Evet. Biz diyor 300 bin lira veriyoruz. Aylık bize 30 bin lira veriyor diyor. Dedim kesinlikle bu batak batak, kesinlikle böyle bir ticaret yok. Böyle bir kar yok. Adam kendisi kazanır ya. Senden ne uğraşacak bu adam? Ha güldü bir de ha ha diye güldü. 30 ben aldım paramı diyor. Dedim 3 ay alırsın ondan sonra dedim gümlersin sen. Şimdi adam kardan zarar. Niye 300 bin lira alıyor? 30, 30, 60, 90. Ondan sonra iflas ettik. Tamam bitti. 200 bin lira kar. Ha. Ki öyle, öyle de oldu. Hoca sen haklısın. Ben haklı hiç olmayayım diye konuşmuyorum ki sana. Anlatıyorum. Yapma bunu. Şimdi burada eğer gerçekten böyle bir gayrimenkul bir şey varsa, bir yatırım varsa tamam. Ama yatırım yoksa verin bana parayı, ben size para kazandıracağım. Dikkat edin. Yani paralar kolay kazanılmıyor. Yazık olur. Çoluğunuzun çocuğunuzun nafakasıdır vesaire. Yani hazır para kazanma yoluna giderseniz kimse size para kazandırmaz arkadaşlar. Bu kadar açık söylüyorum. Kimse size para kazandırmaz. Ben ticaretten gelme bir insanım. Ticaret yapmak istedim. İmam-ı Azam Efendimiz'e özendim. Böyle bir bazı denemelerim de oldu. Ondan sonra yani küçükken ben ticaret yapıyordum. Babam olmadığı zaman ben alıp satıyordum, tartıyordum vesaire. Babam dedi bu işi devam ettir. İlme merakım var dedim. Ticaret güzel bir şeydir. İlme devam ettik. Sonra o işlere başka bir formüller bulduk. Allah efendim selamet versin. Ama öyle bakıyorsunuz mesela böyle ticaret yapayım dedim. Aa, mevcut parayı kaybetmeye. İmam-ı Azam Efendimiz ticaret yaptı. Başına bir adam koydu. Kendisi dursa o kadar yapamayacak. O kazandırdı, kumaş işi yaptı, gıda işi yaptı vesaire. Yani güvenilir adam bulmak zor. İşin başında kendisi duruyor. Yanındaki efendim <laughs> yani aşırmaya çalışıyor vesaire. Neyse Allah Celle Celle yanlışlardan muhafaza eylesin, uzak eylesin. Dikkat edin efendim bu ticari meselelerde, ortaklıklarda sistemi doğru kurun. Gelin efendim giriş çıkış belli olsun. Yani tedbirinizi mutlaka alın. Yok güveniyorum. Bak güven ayrı bir şey. Tedbiri elden bırakmayın. Ecdat onu söylemiştir. Güven ayrı bir şeydir, tedbiri alacaksın. Efendim yani <clears throat> burada mutlaka ve mutlaka deveni bağlayacaksın. Ondan sonra tevekkül edeceksin.